Ey oğul! Din işlerini dikkatli olmayan, itikadı bozuk ve doğru yoldan ayrılmaya yönelen, büyük günahlardan kaçınmayan, helale, harama dikkat etmeyen sefihlere ve ayrıca tecrübesiz kişilere bırakma. Devlet idaresinde bu gibi kişilere iş verme. Zira yaratandan korkmayan, yaratılandan hiç korkmaz, der Osman Gazi Han, oğlu Orhan Gazi'ye verdiği vasiyette. Tozlu Sandık'ın bu bölümünde Eskişehir'de bir üniversiteye ismi verilmiş Osman Gazi Han'dan bahsedeceğiz. Oğuzların Kayı boyuna mensup Osman Gazi Han bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra Osmanlı Beyliği'nin başına geçerek bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti'nin temellerini atan padişah, Bizans İmparatorluğu'na karşı verdiği mücadelelerle küçük bir beylikten altı yüz yirmi üç yıl hüküm süren bir imparatorluk tarihi yazılmasına temel oluşturdu. Özellikle bin üç yüz iki yılında yaşanan Koyunhisar Savaşı'nda günümüzde dahi konuşulan ve gıpta edilen zaferle Osmanlı'nın ilk büyük askeri başarısını elde etmesiyle devletin bölgede giderek daha güçlü bir aktör haline gelmesine yol açtı. Yönetiminde Türk İslam geleneklerine büyük önem vermiş, halkı tarafından sevilip sayılmış, dini değerlere ve hoşgörüye dayalı bir yaklaşım benimsemiş olan Osman Gazi, adaletli ve merhametli bir lider olarak tanınmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna dair en bilinen ve sembolik olaylardan biri ise Osman Gazi'nin rüyasıdır. Rivayete göre Osman Gazi, Şeyh Edebali'nin evinde misafir olduğu bir gece rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden çıkan bir ayın kendi göğsüne girdiğini görür. Daha sonra Osman Gazi'nin göğsünden bir ağaç filizlenir ve bu ağaç hızla büyüyerek geniş bir coğrafyayı kaplar. Ağacın dalları gökyüzüne kadar uzanır. Dallarının gölgesi ise dünyayı kaplar. Ağacın köklerinden dört büyük nehir çıkar ve bu nehirler Nil, Dicle, Fırat ve Tuna nehirleridir. Bu nehirlerin etrafında insanlar, şehirler, tarlalar ve bahçeler belirir. Osman Gazi bu rüyayı sabah Şeyh Edebali'ye anlatır. Şeyh Edebali rüyayı yorumlayarak Osman Gazi'nin soyundan büyük bir devletin çıkacağını ve bu devletin dünya üzerinde geniş bir hüküm süreceğini müjdeler. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olarak tarihteki yerini alan Osman Gazi, bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'da vefat etmiştir. Kendisini saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Bu bölümde Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk padişahı Osman Gazi Han'dan bahsettik. Sonraki bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.